Rukiye'nin mutfağından herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere pişmaniye kurabiye tarifimle geldim. Dilerseniz yapımına geçelim. Uygun bir kaseye oda sıcaklığında beklemiş iki yüz elli gram margarini alalım. Ardından içerisine bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı Hindistan cevizi, dört yemek kaşığı nişasta ve dört buçuk su bardağı unu ilave ettikten sonra tüm malzemeleri bir güzelce birbirine karışıncaya kadar elimizle güzelce yoğuralım. Tarifi denedikten sonra eminim sizlerin de çok severek sürekli tüketeceğine eminim. Videomu izledikten sonra yorumlarınızı benimle paylaşıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Görmek istediğiniz farklı tarifler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Evet, hamurumuzun kıvamı ise bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi ise yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alarak elimizle yuvarladıktan sonra bu şekilde tepsimize tek tek dizelim. Bu tarifi ölçüsü ölçüsüne yaptıktan sonra eminim sizlerin de çok severek sürekli yapacağına eminim arkadaşlar. Evet, kurabiyelerimizi tek tek tepsiye dizdikten sonra önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derece fırında yirmi yirmi beş dakika arası kontrollü bir şekilde pişmeye bırakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi kurabiyelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi ise şöyle bir kasenin içerisine dört yemek kaşığı pudra şekeri ve iki yemek kaşığı Hindistan cevizi aldım. Ve güzelce kurabiyelerimizi Hindistan cevizi ve pudra şekerini güzelce bulayalım ve tek tek tepsimize dizelim arkadaşlar. Bu tarif gerçekten çok kurtarıcı bir tarif arkadaşlar. Her evde bulunan çok az malzemeyle hazırlayabileceğiniz çok güzel pratik bir tarif. Eminim sizler de denedikten sonra gerçekten çok severek yapacaksınız. Evet, kurabiyelerimizin son hali bu şekilde oldu arkadaşlar. Gerçekten kıyır kıyır çok lezzetli bir tarif. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.